Überraschung. Das ist wohl ein Glückstag.
Evet, rotarlı da olsa Mehmet Çelik'le Spor Penceresi'nden tüm Türkiye'ye, amatör branşlara gönül vermiş siz ekranları başındaki değerli izleyiciler. Hepinize iyi akşamlar efendim. Rotarın da bir sebebi var. Tabii bugün İstanbul'da iki bin on iki Avrupa Spor Başkenti olmasının yanı sıra tabii bayrağımızı taşıyanlara İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Mimar Kadir Topbaş İstanbul'da spor ödüllerini şu an e, Haliç'teki Kültür Merkezi'nde, Kongre Merkezi'nde coşkulu bir gece var. Oradaydık. Sıcağı sıcağına biraz sonra Kadir Topbaş'ta yapmış olduğumuz önemli bir röportajı ekranlarınıza getireceğiz. Yayını hazırmış, e, hazırlanmış ama biz tabii birbirinden önemli kulüp başkanları var. İstanbul'un amatörlerinin çilekeş e, kulüp başkanları var. Vefakar kulüp, kulüp başkanları var. Tabii bu akşam amatör branşta futbol e, konuşulacak ama futbolun yanı sıra da yüzen, e, yüzdüren, eğitimci ve sportif kimliğinle çok değerli bir kardeşimiz var. Ee, onu bu akşam sizlere tanıtacağız. Yüzmeyle futbol bir arada ama tabii V T R'lerde konu olan görüntülerde çok önemli güzellikleri yine sizlerin ekranlarınıza taşıyacağız. Ee, tabii amatör e, sezon başladı. İki hafta geride kaldı. Bakalım neler eksik neler tam. Bu akşam yine Ali Düşmez, e, TASK'ın Başkan Vekili, e, o da e, bugünkü toplantıdaydı. E, TASK'ın ve İstanbul A S K F'nin Genel Başkanı.
Biz program içerisinde yine Sakarya'dan çok önemli görüntüler ekranlarınıza getirecek. Amatör futbol adına amatör kulüplerin de Sakarya'da başını sokacak bir amatör evi açıldı. Oradan güzel görüntüler var. Suat Beyanel'in çekimleriyle çok önemli bir vali, çok önemli bir il müdürü, yine önemli bir A S K F başkanı ve tabii ki olmazsa olmaz kulüp başkanları, sporcular. O görüntüler ekranlarınıza gelecek. Program e, takibinde yine birbirinden güzel görüntüler var. Biliyorsunuz satrançta, Championship'te Danimarka'yı üç iki, beş set üzerinden muhteşem bir müsabaka İstanbul Tozkoparan'da yapıldı. Biz de oradaydık. Hop oturduk, hop kalktık. Ama tabii Sabahattin Sabıroğlu, Milli Takımlar Teknik Direktörü, Danimarka'yı üç iki yenmeyi başardığımız bu güzel müsabakanın görüntüleri ekranlarınıza gelecek. Yine Süper Amatör Küme'de İstanbul'dan Yeni Bosna ve e, Pendik Gücü müsabakasından görüntüleri program akışı içerisinde seyredeceksiniz. Ben sözü konuklarıma vermek istiyorum. Bir zamanlar Fenerbahçe'yi seksen yedi doksan sezonları arasında formasını taşımış, hepimizin yakından tanıdığımız Nezih Tosuncuk hocamız bu akşam burada. Bekir Tarı var. Kağıthane Kulüplerinin iki Nezih Başkanı bu akşam bizimle beraber olacak. Ee, Örnektepe Spor Kulübü Başkanı ve yine e, Ömer Tüfekçi. O da Kağıthane Belediyesi Meclis Spor Komisyon Başkanlığı'nın yanı sıra Kağıthane Yeşilce Spor Kulübü Başkanı. Efendim hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Sözü hanımlardan başlayalım. Ee, güzel bir başarı var. Fenerbahçe'de yüzme hocalığı yapıyoruz. Tabii Galatasaray'da da yüzme hocalığı yaptınız ama önce kısa bir güncelleyelim.
Evet.
Uzun bir ara oldu.
Evet.
Ee, hocam hoş geldiniz. Sizi bir tanıyalım tekrar.
Hoş bulduk. Ee, ben milli yüzücü Dilek Gerez. Avrupa, Balkan, Türkiye Yüzme Şampiyonluğum var. Halen yüzmekteyim masterlarda. Aynı zamanda en son sekiz Eylül'de Üsküdar Kız Kulesi yüzme yarışlarında yapılan yarışmada birincilik aldım.
Evet, en son tabii Boğaz'da da önemli bir e, müsabakaya katıldın.
Evet.
Biraz da ondan bahset. Kız Kulesi dendiği zaman, evet.
Üs- Evet, çok güzel. Üsküdar Belediyesi'nin üç yıldır düzenlemiş olduğu Katibim Şenliklerinde e, yarıştım. üç yüz kişi vardı. Bayan erkek karışık atlıyoruz. Tabii değerlendirme bayan ve erkek ayrı ayrı oluyor. Üsküdar'dan iskeleden atlayıp Kız Kulesi'ne yüzüp tekrar geri geliyoruz. Ee, yaklaşık dört yüz metre mesafe.
Stil serbest.
Serbest. Evet.
Önümüzde bir kupa var. Sizin çok madalya ve kupalarınız var ama bu kupanın hikayesi e, Kız Kulesi'nin özdeşleşiyor mu?
Kız Kulesi'nde aldım. Geçen sene de almıştım, bu sene de aldım. O kupam size getirdim.
Biz de tüm Türkiye'ye gösteriyoruz.
Paylaşmak istedim.
Evet, şu an ekranlarda.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, başarıların devamını diliyoruz ve tabii çalışmalarından bahsedeceğiz.
İnşallah hocam.
Evet, e, Ömer Tüfekçi, siz de hoş geldiniz Sayın Başkan. Sizi bir tanıyalım.
Ben Ömer Tüfekçi, Kağıthane Belediyesi Meclis Spor Komisyonu Başkanıyım. Aynı zamanda Serante Yeşilcespor Kulübü, amatör, birinci amatördeki kulübün başkanıyım. Ve Kağıthane Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Elimizden geldiğince Kağıthane'de sporu yaymaya, gençlerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Ki inşallah ilerleyen dakikalarda bir şeyimiz olacak. Kağıthane Belediyesi olarak amatör sporlara bir başarı ve ödül yönetmeliği çıkardık bu ay başında. Onunla ilgili açıklama fırsatımız olursa Türkiye'de ilk defa olan bir güzel çalışma yaptık. Bu vesileyle Kağıthane Belediye Başkanımız Fazıl Kılıç'a da teşekkür etmek istiyorum.
Evet, e, Sayın Bekir Tarı, siz de uzun yıllar futbolun içerisindesiniz. Bu akşam şöyle bir amatörlere katkımız olsun dedik. Yeni sezon öncesi e, neler yapılıyor, neler yapılacak. E, siz de bir tanıyalım efendim. Tekrar hoş geldiniz.
Ben Bekir Tarı, yirmi dört senedir Örnektepe Spor Kulüp'te idarecilik yapıyorum. iki senelikte başkanlık yapıyorum. Bizde valla başkanlık e, ortaya bırakılır. Aramızda bir arkadaşımız alır. Biz böyle bir kardeş, hala bir e, semtimizde e, birlik beraberlik içinde mütevazi şekilde kulüpçülüğü yöneten takımlardanız. <clears throat> Geçen sene çocuklarımız e, namağlup şampiyon oldu. İstanbul'da, belki Fenerbahçeli olduğumdan söylüyorum. İstanbul Trabzon, pardon Öz Trabzon bizimle aynı puanı aldı. <clears throat> Keşke el verseydi onlarla da bir maç yapsaydık. İsterdim yani çocuklarımız. Çocuklarımızın şampiyon olan takımı arasında iki tane yirmi yaş üzeri vardı. Gerisi hepsi doksan beş, doksan dört, doksan üç, doksan altılı çocuklarla şampiyon olduk. Bu sene de aynı çocuklarla lige başladık.
Evet.
Ben tahmin ediyorum inşallah bu sene de namağlup şampiyon oluruz. Süper amatöre çıkarız.
Evet.
Bu arada e, Nezih abinin de e, bize manevi destekleri, Fenerbahçe A iki takımıyla maç aldı. Geçen sene Keşan Spor'la maç yaptık. Böyle devam ediyoruz.
Evet. Onları da konuşacağız. Tabii e, tekrar meslektaşım, değerli arkadaşım, e, bugünün başarılı teknik adamı Nezih Tosuncuk. Siz de hoş geldiniz. Şöyle bir Nezih Tosuncu'yu kendi ağzından bir dinleyelim.
Hoş bulduk.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, uzun yıllar e, prof, e, profesyonel futbol oynadıktan sonra e, futbolu bıraktık. Şimdi teknik direktör olarak e, spor hayatımıza devam ediyoruz. Daha çok amatör düzeyde. E, amatörlerin çilesini göre göre, onların o çilesine ortak ola ola bu e, spor olan bağlılığımız, e, keyfimiz e, Amatörlerle beraber bütünleşerek o dertlerin, o sıkıntıların içinde yuvarlanıp gidiyoruz.
Fenerbahçe özellikle seksen beş seksen altı sezonunda geldiğiniz o yıllar önemli bir dönemdi. Teknik adam, teknik direktörü o senesi yine yabancıydı Fenerbahçe'nin. Kimle çalışmıştın? Hangi hocalara çalıştın Fenerbahçe'de değerli hocam? Hangi kulüpten gelmiştiniz?
Sakaryaspor'dan geldim. seksen yedide Sakaryaspor'dan geldim. Ee, Yılmaz Cötürk vardı rahmetli. Sonra e, o bıraktı.
Allah gani gani.
Çernay geldi. Alman Çernay geldi. Ondan sonraki sezon e, Vesonovic geldi. Son iki sezon zaten Vesonovic'den beraber çalıştık. E, birinci sezonda yüz üç golle e, şampiyon oldu. Bir rekor kırılmıştı.
O takımın önemli bir sporcusu olarak.
O takımın, evet. Evet.
Peki bugün bu akşamki Fenerbahçe'yi nasıl buldun Nezih Tosuncuk?
Vallahi seyredemedim. Sizin programa katılacağım diye yollarda devamlı geçti. E, radyodan dinlemeye çalıştım ama son dakikada gelen gol. Tam da şey, stüdyoya girdiğim anda oldu. E, yüreğim yandı.
Evet. Ama tabii Fenerbahçe, büyük Fenerbahçe mutlaka bunun da üstesinden gelir diye düşünüyoruz.
Mutlaka inşallah.
Evet değerli izleyiciler, tabii Nezih Hoca çok <clears throat> mütevazi, çok yürekten bir dost. Tam bir Türk antrenörü, çilekeş, vefakar. Hiçbir siyasinin uzantısında yani ısmarlama eser bir teknik direktör değil. O adam gibi adam bir teknik direktör, bir Türk antrenörü. İşte atamalarla gelen iki yirmi bin üzerinde Türk antrenörü var. Masaya bir türlü yatırılamadı. Meslek olacak olmayacak. Aa, meslek statüsünde bile olamayan Türk antrenörü. Bir de background'ı böyle dolu teknik adamlar işte e, görev bekliyorlar. Biz tabii bunun e, beklentisi içerisinde değil. Nezih Tosuncuk gerçekten örnek bir teknik adam. Tabii ortak dostlarımız var. Hocam tabii Cem Çitak'ı buradan rahmetle bir analım. O da önemli bir arkadaşımız da aramızdan ayrıldı.
Nur içinde yatsın. Evet. Evet.
Biraz bahseder misiniz Cem Çitak hocadan?
Cem e, arkadaşımız çok değerli, çok kıymetli bir arkadaşımızdı. Beraber de Bakırköyspor'da görev yaptık. E, ondan sonra yollarımız ayrıldı. Ancak e, çok talihsiz e, bir kalp krizi sonucu onu aramızdan Rabbimiz aldı diyelim. E, nur içinde yatsın. Çok sevgili, çok sevdiğim bir arkadaşımdı. Tabii biz de e, bu sporu uzun yıllar yapmış e, kişiler olarak aslında kendimize de dikkat etmiyoruz. Sağlığımıza dikkat etmiyoruz. Yani e, biliyorsunuz e, sporcunun kalbi bayağı <laughs> büyüktür.
Evet, evet normal bir insan olarak.
Onu korumak, muhafaza etmek, sağlıklı bir şekilde tutmak e, bir ömür boyu gerekiyor. Bir ömür gerekiyor. Hiçbir zaman sağlığını, saatini, şeyini bozmayacaksın. O saat gibi çalışacak.
Evet.
Yoksa yarı yolda bırakıyor seni.
Bir kez daha iyi ki geldin. Cem Hoca'yı da andık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tabii Cem Çitaklar kolay yetişmiyor.
Allah rahmet eylesin.
Bakırköy'ün tam bir beyefendisiydi.
Evet.
Yeşilköy'de başlayan futbol hayatımız, takım arkadaşım, meslektaşım, uzun yıllar beraberdik.
Zonguldak Spor'da çok önemli günler yaşadı. Tabii Beşiktaşlı Fuat Yaman hep beraber aynı e, jenerasyon içerisinde. Onu bir kez daha Çıtak ailesini tekrar e, acısını paylaşıyoruz ama hocamızı asla unutmuyoruz. Efendim İstanbul Çatalca'da çok değerli belediye başkanları var. Tıpkı Kağıthane'nin Fazlı Kılıç gibi değerli belediye başkanları, onların da kurmayları var. İşte Çatalca Belediye Başkanı Cem Kara'nın da çok değerli bir yardımcısı var. Tabii Ufuk Akın, Sibel Akın dün onların doğum günüydü. Akın ailesine daha uzun yıllar, başarılı yıllar, bir de sporcu dostu bir başkan Sayın Ufuk Akın. Ee, yakın tarihte çok önemli, e, güzel müsabakalar seyrettik Çatalca güreşinde. Tabii Çatalca futbol takımıyla da buradan e, Sayın Hasan Gökçe'ye de başarılar diliyoruz. Bal Ligi'nde Kadir, eski Kadir var Beşiktaş'ta, hepiniz bilirsiniz. Kadir Hoca'yla e, beraber Nezih Hocam başarılı çıkışına devam ediyor Çatalca.
Evet.
Buradan tüm Çatalca'ya hayırlı akşamlar diliyoruz. Tabii e, bunun yanı sıra tekrar Sibel Hanım ve Ufuk Başkan'ın da doğum gününü kutluyoruz. Tabii Kadir e, Topbaş, başarılı belediye başkanı şu an e, gerçekten Haliç Kongre Merkezi'nde tıklım tıklım Paralimpiğinden efendim e, Londra'da e, başarı yapmış sporculara ödüllerini veriyor teknik adamlar. Önemli röportajlar yaptık ama haftaya ve hafta içerisinde haber servisinde bunları seyredeceksiniz. Önemli röportajlar yaptık. Aslı e, Çakır Alptekin'le biliyorsunuz bin beş yüz metrede altın madalya getirmişti. Yine Metin Şahin Tekvando Federasyon Başkanı önemli açıklamalar yaptı, samimi açıklamalar yaptı. Selçuk Çebi, Nazmi Avluca, Cenk İldem güreş adına çok anlamlı mesajlar verdiler. Doğrusu Akif Pirim falan birbirinden değerli sporcular oradaydı. Ama isterseniz tüm bunların özetini, bu gecenin hikayesini anlatan kısa bir röportaj yaptık. Yaklaşık yarım saat önce yaptık bu röportajı. Şimdi Kadir Topbaş'ın bu röportajını ekranlarınıza getiriyoruz efendim. Haliç Kongre Merkezi'nden herkese iyi akşamlar. Önemli gece. Sayın Kadir Topbaş yine spor ödüllendirdi. Ama bunun e, hikayesini kendisinden dinleyelim. Çok anlamlı bir gece.
Evet.
Basın da bekliyor ama kısaca geceyi nasıl özetleyeceksiniz?
Evet, bu gece çok farklı bir anlayışla hazırladığımız, İstanbul'da yetişen ve bizim gururumuz olan, bayrağımızı göndere çeken, dalgalandıran, Balkanlardan, Avrupa'dan, dünyadan ve olimpiyatlardan madalyalar taşımış son üç yılın e, güzel sporcularını davet ettik. Aileleriyle birlikte bir de ödül, ödüllendirmek sadece e, müsabakalar sonunda dereceleri ve altınları getirdikten sonra birkaç gün manşette kalan değil, zaman zaman hatırlandıklarını göstermek adına. E, İstanbul'un gururları diye ben e, ifade etmek istiyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Diliyorum ki esasında millet olarak çok daha fazlasının hakkına sahibiz, hak etme, etmiş durumdayız. Çünkü e, nüfusun yüzde kırkı on sekiz yaş altında olan bir ülkenin e, olimpiyatlara çok daha büyük bir kafileyle